Kadir Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ee, Kanal Ege olarak e, buraya geldiğiniz için ben size teşekkür ederim.
Büyük keyifle sizleri ziyaret etmek. Ben röportajımı öncelikle sizleri tanıyarak başlayacağım. Kadir Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Sektörle tanışmam, e, zeytinyağını seviyorum.
Çocukluktan falan mı geliyor yoksa sonradan mı oldu?
E, çocukluktan, çocukluktan beri zeytinyağını seviyorum. E, zeytinyağını sevdiğim için e, bu sektöre girmeyi düşündüm.
Evet.
E, girdiğime de memnunum.
E, sekiz seneyi de bitirdiniz burada.
Aşağı yukarı sekiz sene oldu. dokuzuncu seneye gireceğiz.
Evet. Devam ediyor çalışmalar.
Çalışmaya devam ediyoruz.
Neler yapıyoruz peki burada? Biraz tanıyalım mı Kadir Bey?
Ee,
Burada üretim var çünkü. Üretim yapıyorsunuz.
evet. Öncelikle istihdam yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ee, çalışan elemanlarımız var. Ee, ayrıca
Yağlardan bahsedelim önce isterseniz. Yani çeşit çeşit mi oluyor, tek tip mi oluyor? Ya da bizler nasıl anlayabiliriz?
tabii çeşit çeşit oluyor. Yaban zeytini e, sıkıyoruz. Yaban zeytinin yağını ayrıca alıyoruz.
Evet.
E, normal zeytinleri sıkıyoruz. Çeşit çeşit zeytin var zaten de.
Evet.
E, hepsi bir karışık sıktığımız için <clears throat> e, normal bir zeytinyağı çıkıyor. E tabii e, asit oranı bazılarında yüksek, bazılarında düşük. Ama üretim yapıyoruz. Yani ülkemiz için, insanlarımız için üretim yapıyoruz.
Çok önemli değil mi? Çünkü üretimde çok geri kaldık. Ülke olarak geri kaldık biraz. Yani bu konuda e, ilerlemek gerekiyor çünkü.
E, bir de Urla'mızda iki tane, benden hariç iki tane daha zeytinyağı fabrikası var.
Evet.
E, yani üretim çok yavaş diğerlerinde. E, şu an kullanmış olduğumuz makineler son teknoloji e, makineleri. Yani teknolojimizin son teknolojimizin son üretmiş olduğu makineler.
Evet.
E, bu makinelerle üretim oldukça yüksek.
Evet.
Yani günlük seksen ton civarında bir sıkım yapabiliyoruz.
seksen ton ciddi bir rakam bu.
seksen ton. Ee, ha tabii diyeceksiniz ki seksen ton zeytin geliyor mu size? Hayır. Ama e, ortalamamız on tonu on beş tonu falan buluyor.
Peki biz e, bu zeytinyağını nasıl anlayabiliriz? Yani iyi olup olmadığını renginden mi, tadından mı? Çünkü bu iş bir sağlık işi.
Vallahi onu ben bile anlamıyorum. Onu ancak tahlille anlayabiliriz.
Yani laboratuvar sonuçlarından.
Tabii laboratuvar sonuçlarına e, anlayabilmemiz mümkün.
Evet.
E, kesinlikle yani biz bile anlayamıyoruz. Yani bize bile buradan kapıdan zeytinyağı çıktığı zaman tekrardan bir başkasından zeytinyağını içeriye almıyoruz. Çünkü e, çok önemli bir konu bu.
Evet.
E, sahtekarlık her yerde var.
Maalesef. Yani işte evet.
Engel olamıyoruz buna.
Tabii siz Kadir Bey dürüstlük ilkenizden de hiç taviz vermeden devam ediyor çalışmalarınız. Önemli çünkü.
Kapımız yirmi dört saat daima açık.
Evet.
Her türlü denetime açığız. Ee, bu konuda rahatız biz.
Kimsenin, evet evet ya bu zaten başarıya da yansımış. Bunlara zaten dikkat edilmese bir sekiz senelik periyot geçmez. Ya bu da, bu da bir gerçek.
Yani e, en basitini söyleyeyim. İlk açtığımız sene burada e, çok sıkıntılarla karşı işi dört dörtlük bilmediğimiz halde iki bin ton zeytin sıktık.
iki bin ton.
iki bin ton zeytin sıktık. Yani e, büyük bir rakam bu. Ha diyeceksiniz ki şimdi neye sıkmıyorsunuz? E, yıl yıl değişiyor zeytin oranı. Var senesi var, yok senesi var. O yüzden sıkıntılarımız oluyor.
Evet. E, peki nerelere kadar gönderiyoruz bu ürünleri? Yani şehir içi, şehir dışı,
Şehir içi, şehir dışı e, yağımızı çok talep edenler var.
yurt içi. Evet.
Artı fazla yağımızı, asiti yüksek yağlarımızı da borsaya veriyoruz. Ama borsada çok düşük, e, rakamlar düşük.
Evet.
E, bizi kurtarmıyor yani.
Biraz arz talep meselesi sanırım sizin işiniz tamamıyla, değil mi?
Yani. Evet.
Evet, ne kadar güzel ama hala o heyecan devam ediyor. Röportajın başında beğen, severek girdiniz.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yani o heyecanı da kaybetmemek önemli Kadir Bey.
Ee,
İşinizde.
dediğim gibi işte istihdam yaratmaya çalışıyoruz, üretim yapmaya çalışıyoruz, en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ama bütün sıkıntımız e, dışarıda ellerinde beş litrelik şişelerde yağ satanlarla
Merdiven altı diyelim aslında.
merdiven altı, merdiven altı tamamen e, kaçak üretim, e, üretim de demeyeceğim ona, e, karışık olan.
Maalesef. Evet.
Hatta zeytinyağı bile demeyiz diye düşünüyorum.
O derece.
O derece. Ama insanlar e, yiyorlar.
Sağlığı tehdit ediyor. Değil mi? Peki son son soruma geldim artık.
Ucuz diye yiyorlar.
Hedeflediğiniz yerde misiniz Kadir Bey? Yani sekiz sene önce buraları hayal ediyor muydunuz?
sekiz sene önce e, bu kadar olabileceğini düşünmüyordum. Yani şu an çok iyi yerdeyiz. Daha da iyi yerlere geleceğimizden eminim.
Tabii hedef de hayal de bitmeyecek hiç.
Yok, bitmez.
Yani yaşam boyu devam edecek.
Mümkün değil. Evet.
Ee, biz bu hedefleriniz ve hayalleriniz yolunda başarılar dilerim sizlere. Artık son sözlerinizi alın.
Her şey için teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz. Bizi dinlediniz.
Büyük keyifte. Ee,
Bizler de sizle tanışmış olduk.
evet. Biz de herkesi buraya davet edelim.
Memnuniyetimi dile getiriyorum.
Ee, en azından hem ürünlerimizi görmeye hem bir çay kahve içmeye davet edelim. Ekran başındaki izleyicilerimizi, İzmir'i, tüm Türkiye aslında.
Ee, kapımız yirmi dört saat açık.
Evet. Bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum sizlere Kadir Bey. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun.